Sevgili arkadaşlarım, canlarım, şimdi sıra Oğlak Burcu'na bakmada. Oğlak Burcu ile paylaşacağız ve mutlu olacağız. Hadi bakalım. Hadi Oğlaklar, ekran başına lütfen. Hadi öpüyorum sizi. Bismillahirrahmanirrahim. Vay be, öf be. Fincanımız bile dolmuş, bereketler. Biraz şey kalmış içinde, bakın. Görüyorsunuz. Temiz, genellikle temiz çıktı. Yani temiz, bayağı bir temiz çıktı. Şimdi Oğlak Burculara bir şeyler söyleyeceğiz. Oğlak Burcu, ilk önce bunu gördüm. Yani birileri karşınıza, böyle birileri karşınıza çıkabilir. Onun için dikkat edin. Yani böyle şöyle bakın, sizi biraz rahatsız edebilir. E, diyelim ki arabayla gidiyorsunuz, yolda bir tane biri ahlaksızın birine rastladınız. Susun. En güzeli susmaktır. Burada böyle bir sıkıntı gördüm. Arkadan sırtınıza atlıyorlar ama dikkat edin. Dikkat edin. Başka bir şey demiyorum. Her şeyle şey yapmayın, münakaşa etmeyin. Öyle bir şey gördüm biraz. Sağlık, sıhhat güzel görüyorum. Her şey güzel. Evet. Muazzam bir bir salıncakta sallanıp ye, nefes alıyorsunuz. Bir ağacın dalı uzanmış böyle ileri gidiyor. Siz de o dalın üstünde manzarayı seyreder gibi seyrediyorsunuz her tarafı. Yani sıkıntıların üstünden çıkacaksınız. Sıkıntılar zaman ve saat kalmış. O zamanı atlatacaksınız. Böyle şöyle söyleyeyim, zamanla saati gördüğüm an üç dört gün içinde çok mutlu olacağınız bir haber alıyorsunuz. Sizi çok mutlu edecek bir haber. Sevgili gençler, genç arkadaşlar, genç çocuklarım, dersinize çalışın ki güzel olsun. Anne, baba olarak annemi, babamı bilemiyorum ama bir kişi sizi sırtında taşıyıp bir yerlere getirmek için uğraşıyor ve siz kayıtlar, böyle kaytarıyorsunuz dersi. Biraz dersinize çalışın ki anneyle babayı mutlu edin. Bir aile olarak bu çıkıyor. Ailede böyle bir baba ana eziyet çekiyor, sizi taşıyor. Siz e, düşünmüyorsunuz anneyi babayı. Biraz okulda iyi değilsiniz. Onun için iyi çalışın. Çok güzel çalışın ki anne babayı da mutlu edesiniz. O da size mutlu olursa size daha iyi davranır. E, sevgililer arasında yani ilk, Genç sevgililer arasında, yaşlı sevgililer fark etmiyor. Sevgililer arasında böyle bir ufak bir münakaşa olabilir bu ayın on beşinden sonra ama e, biraz yumuşak davranmak gibi bir şey. Yani yumuşak davranın. Sert cevap vermeyin. Çünkü biraz sinirleniyor, sırtını dönüyor. Sevgililer dikkatli olun. Sevgililer dikkatli olun. Güzel günler sizi beklesin. Onunuz çünkü aydınlık. Güzel, bakın bembeyaz çıkmış. Size dalga dalga sıkıntıyla gelip geçecek ama her şeyin üstesine gelmek sizin elinizde. Mutlu olmaya çalışın. Oğlak Burcu evinde hayvan beslemeyi seven kişiler görüyorum. Yani bu, bu köpek olarak çok güzel çıkıyor. Böyle küçücük bir köpek yavrusu. Sizin peşinizde diyor. Bu hayvanlara önem veriyorsunuz. Öyle görüyorum. Hayatınızda o çıktı. O hayvanların e, davranmış olduğunuz hareketler karşılığını alıyorsunuz. Deste deste size bereket, şans geliyor. Onu söyleyeyim. Aralık, Ocak ayı sizin için muhteşem bir aylar olacak. Bak, bakın Aralık, Ocak muhteşem bir, böyle bir rüya gibi bir hayat yaşayacaksınız. Ama Aralık, Ocak, Aralık, Aralık, Ocak, Aralık, Ocak, Ocak, Aralık. O ikisinin arasında çok muhteşem bir mutluluk yaşıyorsunuz. Bilmiyorum ama kocaman bir anahtar çıkıyor. Yani böyle bir yere takıyorsunuz. Muhteşem bir mutluluk yaşayacaksınız, size söyleyeyim. Ondan sonra yaza, yaza kadar neredeyse hayatınız çok güzel olacak. Bir yere mi gideceksiniz de çok mutlu oluyorsunuz? Bir şey yatırım mı yapıyorsunuz? Vallahi bilmiyorum ama çok mutluluk görüyorum. Bakın buradan buraya kadar böyle. Bu Ocak Aralık. Burası da burası da Mayıs'a kadar olan bir dönem. Tertemiz, sıkıntısız bir hayat sizi bekliyor. Tertemiz, sıkıntısız bir hayat sizi bekliyor. Y harfinde birinden bir iyilik göreceksiniz. Baş harfi Y olacak. Yani öyle görüyorum. Baş harfi Y. Yaşar, artık düşünün, bilmiyorum. Böyle biri size yardımcı oluyor ve bu insanla bağlantıya geçeceksiniz. Çok güzel şeyler olacak. Önümüzdeki yaz, yaza doğru çok telaşlı, böyle koşuşturmalarınız, çalışmalarınız çoğalacak. Daha çoğalacak. Daha bereketiniz artıyor.
Lider olar gibi bir şeyde ayaklarınızı açıyorsunuz. Ayaklarınızı böyle açıyorsunuz. Ellerinize işte bu diyeceksiniz. Böyle bir ortam geliyor. Hiç sıkıntısız bir hayat sizi bekliyor. Onu görüyorum. Mutlu olmak hakkınız alıyorsunuz. Maddi durum hakkınız alıyorsunuz. Aile sıkıntısız geçim alıyorsunuz. Bu demek oluyor ki Oğlak Burcu güzel bir dönem yaşıyor. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir dönem yaşayacak. Bakın burada da şimdi bu fincanımın içindeki diyeceklerim bu kadar. Gördüğüm bu kadar şekil. E, bir kabarma var böyle içinizde, böyle bir hoppadık diye bir böyle bir sevinçli bir haber alacaksınız. Oo diye bağıracaksınız. Öyle bir haber de alacaksınız. İki hafta içinde o da görünüyor. Yani bu fincan hep bu müjdeli haberleri veriyor size. Burada da şimdi bu fincanım bitti. Bu konuşmalarım bu kadar. Şimdi tabağınıza bakıyorum. Bakın. Şurada görüyor musunuz? Yonca gibi güzel bir çiçek çıktı. Bakın şurada. Bu demek oluyor ki sizin aşk hayatınız çok güzel olacak. İş hayatınız çok güzel olacak. Mutlu olacaksınız. Ben size bunu söylüyorum, bunu gördüm. Evinizde yaşlı varsa biraz dikkat edin. Biraz rahatsızlık görüyorum o kadar. Başka bir şey yok yani. Böyle biraz telaş ediyor. Korkuyor yani. Hastalıktan korkuyor. Hiç korkmasın, her şey güzel olacak. Onu gördüm biraz. Bir tek üzücü o. Başka hiçbir şey yok. Her şey çok güzel olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey istediğiniz gibi olsun ve olacak inşallah. Allah yolunuzu açık etsin. İnşallah beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.